Çekmeköy Belediyesi Web TV ekranlarında Ailen Bilir'in yepyeni bölümüyle yine sizlerle beraberiz. Birazdan müthiş bir heyecan, müthiş bir yarışma başlayacak. Beyazal ve İrtem aileleri Web TV'de Ailen Bilir yarışmasında olacak. Peki sürpriz konuğumuz kim? Çok ünlü, çok tatlı ve çok güzel bir Sanatçımız bu akşam yine bizle beraber olacak. Lafı hiç uzatmıyorum ve hemen ailen bilir başlasın diyorum. Çekmeköy Web TV ekranlarında ailen bilir yarışmasıyla yeniden sizlerle beraberiz bugün. Beyazal ve İrtem aileleri bizlerle beraber olacak. İki ailemiz de ilk kez yarışmamıza katılıyor. Hem Beyazal ailesi hem de İrtem ailesi ve ilk kez bu heyecanı bizle beraber yaşayacaklar. Bugün yine sürpriz bir konuğumuz olacak. Kendisiyle alakalı bir soru soracağız. Bakalım ailelerimiz bu soruyu doğru cevapla geçebilecekler mi, bilebilecekler mi? Ben hemen ailelerimizi kısaca tanıyalım. Burada alfabetik sırayla biz tanıyoruz. Adaletsizlik, haksızlık olmasın diye. Önce Beyazal ailesinden başlayalım. Nerelisiniz? Ne kadar zamandır Çekmeköy'desiniz? Çekmeköy'ü ne kadar seviyorsunuz? Çekmeköy'ü sevmenizi hangi kelimelerle bize ifade edebilirsiniz? Bizi çok şaşırttın. O kadar şaşırttın ki biz böyle inanamayalım çocuklarımıza. <laughs> <laughs> evet. Başla sen. Başlayalım. Bir yıldır Çekmeköy'de ikamet ediyoruz. Resim öğretmeniyim. Evdeyim şu anlık. Çekmeköy'ü yeşil ve yayla kokusu olarak tanımlayabilirim. Çünkü ormanın yanındayız direkt. çok güzel kokuyor sabahları, huzur veriyor. Burada yaşamaktan gerçekten çok mutluyum ve İstanbul'daki ilk yerleşimimiz. O yüzden çok güzel bir yerde başladık. Belediyemize de size de teşekkür ederiz. Ben de Muhammed Beyazal, din kültürü öğretmeniyim. Bir yıldır Çekmeköy'deyiz. Durum bu şekilde yani Çekmeköy yeşiliyle, temizliğiyle seviyoruz. Harika. Peki o zaman İrtam ailesine hemen geçelim. Nihat Bey, sizi, eşinizi ve çocuğunuzu tanıyalım. Arkada bir kopyacı var galiba bir tane daha. Arkadan mı gelsen? <laughs> <laughs> Biz Hoş de Biz de böyle bir şekilde aileyiz. Ee, oğlum Eren 6 yaşında, kızım Sıla 11 yaşında. Ee, i̇kisi de güzel biri balet, biri balerin. Ben muhasebe, ve, ben muhasebe ve bankada hukuk işleriyle uğraşıyorum. Ordu'dan geldim. Yaklaşık 10 yıldır Çekmeköy'deyim. Köyümü çok sevdiğim için Çekmeköy. Hep <laughs> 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 köyü Köyü çok seviyorum. <laughs> O yüzden yeşil doğası ormanı anlatılmaz yaşanır diyorum. Eşim kendisi tanısın, o buranın daha yerlisi. Öyle mi? <laughs> Öyle evet. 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 Me merhaba, ne şehirsem. Ee, ben de 82'den beri buradayım doğma büyüme. Sadece bir 2009'da Ordu'ya gelin olarak gittim. Eşimi de alıp geldim. <gülüyor> Çekmek <laughs> nüfusuna katkıda bulunmak amaçlı. Evet, tam, de. arada denk geliyor. Tam hanım köylü olmuşsunuz sizde, de. Ordu'dan buraya evet, döndünüz hocalarımız bir... çok şanslı. Gerçekten. Daha yeniler ama gerçekten çok güzel bir yere gelmişler. Evet. Ee, yani gerçekten çok güzel. Yani anlatılmaz yani yaşanır. İyi, i̇yi yerde başladık. Biz de böyle İstanbul'da... hissediyoruz. İnşallah. İstanbul'daki <laughs> en düzenli semtlerden bir tanesi. Kesinlikle <gülüyor> çok <gülüyor> 15 15'er soru soruyoruz. Her birinin 15'er saniye süresi var. Mümkün olduğunca aşmamaya çalışırsak seviniriz. <laughs> ee, evde zaten ee... Beyazal ailesi iki kişi, İrtem ailesi üç, e, dört kişi. Mümkün olduğunca e, kopya çekmiyoruz. Yani mümkün olduğunca değil, kopya çekmiyoruz. <laughs> evet. Ondan sonra 15 saniye süreyi aşmamaya çalışıyoruz. Onun haricinde de başka da bir şeyimiz yoksa zaten. Hazırsak eğer, ilk soruyla ve acayip kolay bir soruyla yarışmaya başlayalım. Sizin de heyecanınız biraz gitmiş olur. Hayır, i̇lk ben sorumuz bakalım. geliyor. Şu. Mesela... Ben kaynımıza evet başarılar diliyoruz hem İrtem hem de Beyazal ailesine başarılar diliyoruz İlk sorumuz şu Balkan coğrafyasına gidiyoruz Balkanlara gidiyoruz ve Balkan. Bosna Hersek'in başkenti neresidir diye soruyoruz Bosna Hersek'in başkenti acaba neresidir bence onar puanla başlarsınız bu soruya Bosna Hersek <laughs> Bir saniye. Bosna Hersey'in başkenti acaba evet. neresidir? Tam bu değil mi? Hep beraber cevapları bekliyoruz. <laughs> ben şunu kucağıma da ben oraya. Yani, <laughs> ben, ben, ben beni önce göstereyim. Anne sıra doluyor. Sıra dolmuyor. Mesela evlenirken İspat herhangi bir e, böyle bir güç gösterisi ya da bir şey ispatlama gibi bir durumunuz oldu mu? Bunu mesela Bosna'da yaparlar. Yanlış yazmadım mı? İşte orayı biliyorum ama başkentini unuttum. <laughs> <Tamam. gülüyor> Tolga Bey o şekilde değil de yine ile ilgili ben biraz zorlandım. Öyle ben mi? Ben genelde evet. ağaçlardan faydalanarak iş ama Aa, dostlar sürekli herhalde e, daha çok suyla ilgili bir şeyler yapılıyor olabilir, evet. Peki var mı cevap? Evet. 15 saniye geçti yani, Tam bir cevap sayılamaz <laughs> ama Öyle ben de yapalım. yaklaştık yani. Bakalım. Hadi <gülüyor> görelim <gülüyor> cevapları. Saraybosna, Mostar Köprüsü. Evet. E, başkenti... yani bunun yer. cevap var orada. Başkenti aradığımız doğru için Saraybosna İrtem ailesi. Siz Mostar Köprüsü'nden aşağı atlayabilirsiniz. Sar evet, saray, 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 saraydan benim herhalde. daha iyi. <laughs> diye biliyorum. Suya atlama olayı. Evet. benim daha iyi. Saraydan benim daha iyi. Saraydan benim daha doğru. <laughs> O şeyi biliyorsunuz değil mi? Saraybosna'da de biriyle Şimdi evlenmek sonra isteyen bir delikanlı da... Mostar Köprüsü'nden atlamak zorunda. Onu izlemiştim. Evet. Belki senin plan çekmişler hatta evet. öyle evet. bir şey. Ben de biliyordum Öyle bir çılgınlık <gülüyor> var. Yani ben hayatta köprü... <laughs> oradan aşağı bakamam. Oradan nasıl atlıyorlar? Aşk böyle bir şey demek ki. Geçiyoruz ikinci soruya. Ay. İkinci sorumuzda konuklu konutlu sorumuzu alalım. Konutlu sorumuz şu. Konuk. Evet, 1996'dan bu yana, müzik piyasasının içinde olan Karadeniz'in Güçlü Kadın Seslerinden Koçari şarkısı var, Koçari. Koçari ee, şarkısı yapalım. şarkılarımıza gelen Rizeli sanatçımızın evet, içindeki acaba koçeri, koçer, nedir? Yani. <laughs> ben söyledim az daha. Kaldım. Daha çok, bir saniye. <laughs> ne <saniye> kadar <laughs> çabuk yazdınız, hadi o zaman hayır, cevapları hayır. görelim. Evet. Hülya Polat, Hülya Polat. Peki acaba doğru cevap? Hülya Polat mı? Nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Güzel de hoş, hoş geldiniz. Yani. Geldi. de hoş geldiniz. Boğazan. dün yeni, dün, dün yeni çık, çıkan albümünüzü dinledik. Çok hoşumuza gitti. Başarılar dilerim. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Koçeli şarkınızı gerçekten o kadar çok beğeniyordum ki hatta üniversitede e, şey, Ankara'da mıydı? Ankara'da dershanede bir e, Neresiydi orası? Bir etkinliğe gittik. Siz orada sahneye çıktınız. Yani benim ya hayalimde gördüğüm evet. en güzel şarkı, en güzel eğlenceydi gerçekten. Geçtiğimiz <laughs> <Aynen>. <laughs> bir etkinlik olabilir. Ee, yaklaşık 2004-2005 seneleri civarında. Artıkla evet. çok büyük bir etkinlikti. Hey. <laughs> <laughs> o Koçarı çok beğenildi. Biz de artık dedik üzerinden de bayağı bir zaman geçti. Şimdi onun remix halini yapacağız. Koçeri'nin daha farklı bir şekilde yeniden bir daha seslendirelim. Tekrar çıkaralım diye düşünüyoruz. Bakalım nasıl Oğlum diyor ki söyleyebilir mi diyor. <gülüyor> <gülüyor> şey var da var da söyleyin. Vallahi söyleyin. Dinliyoruz biz. Biz Hülya Polat'ı dinliyoruz. Evet. evet. Tamam. tamam o zaman e, ben bu küçük delikanlının ismini öğrenebilir miyim? Hüseyin Eren. Hüseyin Eren. Hüseyin Eren. Hüseyin Eren. Oh nenni koçari. Haydi haydi koçari yerinde. Sen eşlik edersen bana söylerim. Haydi abi, şey beraber söyleyeceğiz. Bilmiyorum ki oh, ya. Sen de söyleyeceğiz. Tamam. Yaylanın ne? Oh ne koç Ali, oh, oh, ki oh, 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 sarayım seni Oh yangını Oh meni, <laughs> Teşekkür ederiz teşekkür. te çok, çok teşekkür ediyorum Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs> Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim konuk ettiniz, kırmadınız. Müjde ee, eli demek mutlu oldum, ben de çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Ee, ha, buyurun. Başarılar diliyorum ben tekrar. Teşekkürler, teşekkür ediyorum. Bizler de sizlere başarılarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun, çok sağ olun. İki ailemizde e, doğru cevap vererek Hülya Polat ismine 10 puanı kazandılar beni de çok mutlu ettiler. <gülüyor> <gülüyor> hani bir sanatçı için e, bir şeyler üretip üretip ondan sonra ay bunu kim söylüyordu acaba? bir türlü çıkaramadım derler ya. Aslında çok üzücü bir şey. <laughs> e, bunu yaşamadığım için ve bana yaşatmadığım için ben size çok çok teşekkür ediyorum. <gülüyor> <Hayırlısı>. <gülüyor> çok teşekkür ediyoruz İlyam. Saygılar sunuyoruz. Çok Sağ olun. Hayırlı Sağ olun. akşamlar. Görüşmek üzere inşallah. Görüşürüz. Kemal Sunal'ın Denizci Eri canlandırdı ve savaş döneminde geçen filmin adı nedir? Hı -hı. Hatta ee, e, öyle İnşallah de, doğru. De, işte, Şarkı falan da söylüyorlar ya ya. Şarkı söylüyorlar. Evet. Ondan sonra isimler karışıyor. Ha, tamam tamam tamam. Tamam. He tamam doğru onlar, doğru. Onun damadı. Bilemeyeceğim. Her, her. Bilemeyeceğimi düşündüm ama. Herkes birbirine karışıyor. Bu arada ben başka <laughs> film yok. Karıştırmıyorum. Doğru film. <laughs> ama askeri çok filmleri var. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> ama bu... ya yani, Neyse hadi görelim cevapları bakalım. Ne <laughs> ya, şey yapmak istemiyorum. <laughs> <Evet>. Kardeşler... <laughs> kardeşler Allah'ım ben de doğru cevap vermişim. Emin olamadım. <laughs> hani bir de Gül Yabani var mıydı yok muydu? Gül Yabani buradan... İşte. <laughs> Neydi ama değil mi? Evedayız. Evet, evet, Yunus <laughs> <izledi> diyorlar ya. <laughs> ha Hızır Ede Yunus Hızır evet. <laughs> Yunus <laughs> Türkiye'de yüz ölçümüne göre insan yoğunluğu, nüfus yoğunluğu en düşük olan ilimiz acaba hangisidir? Eşimi tanıdığım, hmm. aşık olduğum, il, okuduğum bir il inşallah orasıdır. Bakalım. Emin <laughs> yani, Emin misiniz? Ona göre yazacağım. <gülüyor> <gülüyor> Öyle miyiz? Biz bir düşündeyiz ya, Aa, <laughs> sizin sizin de, ya daha <laughs> Tunceli, Kiliz. Şimdi iki tane cevabımız var. Tunceli'nin plakası kaçtı biliyor musun? Ben biliyorum, bacanağım oralı. Ee, neydi ya? Bir dakika. Peki, bir dakika bakayım. Şey. <laughs> <laughs> Bizimkinin şey yok. O o yok. An vermeyeceğim. <laughs> 62. 62. Evet. evet. Şu yok. 62. Benim Bacan Tuncelili. ben Konya'da okudum. Konya'nın yüz ölçümü çok yüksek. Nüfusunun az olduğunu onunla kıyasladım ama e, Tunceli de o da şey diyordu. Biz evet. daha büyük büyüz. Ben dedim ki ya Tunceli neresi diyor? falan hani bir tartışmıştık <laughs> biz. Oradan e, çağırdık. Cevabı öğrenebilir miyim? Hemen <laughs> öğrenebilir <laughs> Şimdi Tunceli'de evet, Tunceli. kilis Tunceli. cevapları geldi. Ee, kilis de aslında nüfus yoğunluğu e, şu zamanda gerçi Göçten dolayı biraz arttı. Ama daha önce de biraz düşüktü. Ee, bir tane doğru cevap var. O da... Dünceli. hatırladım. hatırladım. Beşinci soruda biraz e, böyle bir anlatayım size. Mesela bir tane türkü duydunuz. Türkünün ee, yazarı kim bilmiyorsunuz, bestecisi kim bilmiyorsunuz? Ee, bu tür eserlere ne ad verilir? Eserin sahibinin belli olmadığı durumlardaki bu şeye kullanılan tabire ne denir? M. Evet. Anonim, anonim. İki doğru cevap, anonim. Eserinin sahibinin belli olmadığı durumlarda. Çok şükür yarabbim. Ben... Evet, tebrik <laughs> ediyorum. Üçüncü doğru cevap... Çok şükür değil. Seçti üç. Çok değil ya. Hiçbir şey bitmedi. Hiç <laughs> <Başka gülüyor> Henüz biten hiçbir şey yok. Çekmeköy'de hayata geçirilen kişisel gelişim ve mesleki teknik kursları içeren projenin adı nedir? Zımbak Allah öyle azim. Zımbak Zımbak <gülüyor> <gülüyor> Tolga Bey o kadar Söyle. çok proje var ki hangi tane sayıp dermiş? öyle öyle. Ama eğitim eğitim <laughs> için yeni bir proje hayata geçti. Yüz yüze Epa. dersler de başladı. Eba! Eba! Yüz yüze dersler seyreltilmiş olarak yapılıyor şu anda. Ee, kişisel gelişim ve meslek kursları var. Mesleki teknik eğitim Epa. kursları var. Ee, var mı cevap? İrtem Ağabeyi. Var Yok. var. Var mı? Ben çok için sürekli girip baktığım için bir e, şeyler tabii. oradan benim, sürekli alıyorum. Benim eşim alıyorlar. sürekli belediye ediyordu. Cevap varmış orada. Cevap çizgi. Çizgi <laughs> projesi, çekim projesi. Çekim projesi. Çekim miydi? Çekim miydi? <laughs> Doğru yaptım değil mi? Çekmeköy <laughs> İş ve sanat eğitim merkezleri olarak çekim <laughs> projesi İrtema Ailesi'nden geldi. <laughs> Sağ olun. Evet, Nihat, Nihat Bey e, galiba tecrübeli bir aileyle karşı karşıyayız dedi ama Çekmeköy Belediyesi'nin bütün işlerini takip ediyorsunuz. Tebrik ederim. Handball kaç kişiyle oynanır? 5-10-15-20 Handball'da şu anda kaç kişi vardır? Bir şey için oynanır. Ne şey kişi olur mu ya? 11 <laughs> şey Oğlum hayır 11 <laughs> Eren on üç say. <laughs> Yazdınız. Haydi o zaman görelim cevapları. Eren. Bakalım sallamadık mı? seni, sonra... seni dinledim. Bir saniye, biz <laughs> salladık ama şunu şey yap, Eren'in dediğini sallayacaktım. Tamam. Son tamam. anda bir şey değiştirmek istiyorum. Eren, Yine Eren, Eren. <laughs> doğru değilse dayak yiyeceğiz. <laughs> <laughs> Beş kardeş geliyor Hadi görelim. On dört <laughs> kişi. Beş kişi, on dört kişi. Hadi 11 dedi, doğru, 11 yazdık. Sonra dün düzeltti, 4'e çevirdik. 14'e çevirdik. Evet. Şey yani. Vallahi keşke yukarı gideceğiniz 15 aşağı gitseydiniz. Handball, yani. biri kaleci, hmm. altısı oyuncu olmak üzere toplam 7 kişiyle oynadık. 7 kişiyle e. Etin, eti alıyorsunuz böyle, küp küp doğuruyorsunuz. böyle kıt kıt küp, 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 küp. Ne dersiniz buna? Ne dersiniz? <laughs> <şeyler>. Patlama <Kaltamadın. gülüyor> <Sen> ya. Kalkalım. E saniye dursun. Allah'ım Eren. E yazdın mı? Karga burun diyorduk <laughs> herhalde. Dur bakalım sen. Hadi görelim cevapları. Heh. Allah. Dur bizi sakatlayacağım. Kuşbaşı, kuşbaşı. Doğru cevap. E, değil. Yanlış. Doğru. Doğru, doğru, doğru O kadar da değil. Doğru. O kadar da, o kadar da sallamıyoruz yani. Mehmet Akif ve Hanım diye mahallelerinin e, kesiştiği bir noktada bir parkımız var. E, İçinde e, <laughs> Antikyatlı var, kaykay gizli var, çocuklar cezuni. patenlerle kayıyorlar, tamam, kaykay yapıyorlar. Doğru. Doğru. Gidiyoruz. Antikyatlı mı diye mahallesiyle... Kaykay Bir noktada. Olur büyük ihtimalle, bilmiyorsun başka tarafa. biz bir yıllık buradayız, çok zor geldi ya neden anlıyorsun? Çocukları sürekli getiriyorum. Park şu an gözümün önünde, çok iyi bakıyorum. Çevirelim bakalım. Bir saniye. <laughs> i̇sim, isim değil mi? İsim. Bu bir isim, bir şey bir şey parkı. İşte, bir şey İşte ama bu... <gülüyor> <gülüyor> Yok biz de doğa park dedik tamam. çünkü gelmedi aklıma. Tamam. Gelmedi. Tamam. O zaman hemen bana yüz metre mesafede. Söylüyorum. İki ailenin de doğa park dedi. Ama Benim doğru cevap da doğa park değil. Doğru, değil. değil. doğru cevap. Mehmet bir şey ama. Ertuğrul Gazi Parkı. Ertuğrul Gazi evet, evet. Ertuğrul Gazi. Bir Ertuğrul Gazi, da, Gazi Rıbrı, Parkı. Rıbrı, Rıbrı. Doğrusu buydu. Geçiyoruz 10. soruya. 10. sorumuz şu. Sağlıkla Mesela, alakalı bir soru. Mide asidinin yemek borusundan yukarı çıkarak yanma hissi verdiği hastalığın adı nedir? Sürekli ilaç kullanıyorsun. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> mide, mide asidi yukarıya doğru çıkar, yakar böyle. Eşim onu çok iyi bilir. Cevabını hemen verir. <laughs> <laughs> e Aklıma <laughs> geldi şu ben an şimdi Evet, al. ben... ben... Evet. Dur, şey, Kaldıralım mı? Hadi evet. çevirelim. Ben sürekli kullanıyorum bile. <laughs> Nasirit, reflü, ülser. Şimdi... Yani şimdi. bundan, bundan kaynaklı reflü aslında. Evet. Reflü. Reflü. Doğru cevap. Evet. Ee, evet. farklı. İkisi karıştırılıyor aslında. Gast Aha ben hani ikisi de çıkabilir diye garanti alayım dedim. <laughs> garanti. <laughs> <laughs> Öyle şey olur mu? Yok yok cevabı biliyorum ama o <laughs> hastalıktan kaynaklandığı için. Ben mesela onun için içiyorum ilaçlarımı. O yüzden diyor <laughs> ya senin kullandığın ilaçlar hastalığımdan dolayı bu reflü. 11. sorumuz şu. Ağacı, böyle bir ağaç düşünün. Ama bu ağaç minik bir ağaç. Japon ağacı. Ağacı bodurlaştırmaya dayalı Japon sanatının adı nedir? Böyle dışarıdan bakınca kocaman bir meşe gibi yani kocaman bir meşe şeklindedir ama bu kadardır yani böyle belli oluyor mu böyle 20-30 santim 25 santim onun bir adı var o sanatın bir adı var Japon sanatı ağacı budular bir dakika şey geç. duyunca aa, diyeceğiniz bir soru gibi duruyor şu anda <laughs> bizde yok. Bizde <laughs> Bonzai. Eşimin yazısı. O ağaç türü değil. değil mi? Bonsai. Benim yazım biraz şey ama. Değil. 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 O sanatın adı. Değil. Doğru yani. Sanat, sanat. Tamam, sanat, sanatın sanat, sanat sanat adı değil mi? Şey. Evet, sanatın de, değil mi? Küçüttüğü şey. Evet, o, değil o, ne adı bonsai. Tamam. O değil, sor, soru sor, o değil. Doğru, mi? doğru, doğru cevap, doğru cevap. Sakin <gülüyor> olun. <gülüyor> doğru cevap. <laughs> bonsai. <laughs> i̇şte yanlış şey yanlış. Yani şey gibi biliniyor değil mi? O küçük ağacın adı bonsaiymiş gibi geliyor. Ama evet, aslında ben de, o, ben de öyle bildiğim evet, biliyordum o, yani o, o, o şekli verip o boyuta indirmeye verilen sanatın işin adı aslında bonsai. Bilgisayarların akıllı canlıları taklit ederek karar vermesini sağlayan sistemin adı nedir? Artık son dönemde çok moda herkes bunu söylüyor. Telefonu Ahmet diyorsunuz cevap veriyor, Mehmet diyorsunuz cevap veriyor. Bu ne işte yani bu? Evet. Bizi dinliyorlar. Telefonda bir şey yazıyorsunuz, WhatsApp'tan iki gün sonra internet sitesinde karşınıza reklam olarak çıkıyor. Telefonda bir şey konuşuyorsunuz, ertesi gün bir şey çıkıyor karşınıza. Bitti mi? Hadi görelim, hadi görelim cevapları. Yapay zeka. Yapay zeka, yapay zeki, yapay zeki. Zeka. mi? Pardon. <gülüyor> zeka. <gülüyor> <gülüyor> yapay zeki. Hangi zeki? Hangi zeki? <laughs> Hangi zeki? Yapay zeki. Tanımıyor musun? <laughs> yapay zeka. <laughs> Soru şu, Taş Devri'ni biliyorsunuz. Evet. Sen biliyor musun? Ben biliyorum. Ben biliyorum. <laughs> biliyor musun Taş Devri'ni? Evet. Efendim, kaç yaşındasın? 6 yaşında değil misin ya? Evet. 7 bir... yaşındayım daha doğrusu. Biz ha, bazen tamam. dike çizgi videoları... Youtube'dan izle, Youtube'dan. Doğru. Tamam. Ben açıyorum zaman o zaman eskileri. <laughs> o zaman bu soruyu doğru cevap vermen lazım. Fred Çakmaktaş'ın en yakın arkadaşı bir tane sarışın Barney var. Barney, kısa boylu. Ha şey mi? Barney'nin soyadı biraz. ne Yani... Dedesinin <laughs> de, <senin> de. <laughs> Kelo var masalarından alabilir ki. Oğlum Barney... Tarkı da var onun hatta. Ne? Fred, Takmak Taş ve Barney bir şey. İşte bu. Çevirmeyin, çevirmeyin. Okuyor matematik. Okuyor matematik. Okuyor Hayır, Hayır şu şey oraya da. Aynı, okuduk yani okuduk ama yani Aklımıza gelmedi ya. Aklımızda ben bilmiyordum şahsen. Şarkısı da vardı. yazın. Okuduğunuz yazın. Zaten kulağı alıyoruz. Ben bunu kabul edemem. <laughs> tamam, o zaman Molos Taş cevabı geldi. Fred Çakmaktaş ve Barney Molos Taş ikilisi doğru cevap. 14. soru şu. Ben İzmir, İzmir Havaalanı'nın adı nedir? İzmir Havaalanı'nın adı nedir? İzmir Havaalanı'nın Havaalanı adı nedir? İzmir Havaalanı'nın adı ee. nedir? Canım babacığım. <laughs> ben biliyorsun. İzmir'de var. mi? Orada yaptın <laughs> Ben askerliğimi orada yaptım. Ben de olmuyor. İzmir mi? İzmit mi? Hey, 35. Hey. 35 İzmir. 35 İzmir. <laughs> İnşallah ama ya bilmiyorum ya. Hatta yani. ee, <laughs> Tekfeköy'de Kültür Merkezi var adına. Evet. Okey, <laughs> <laughs> okay, asla unutmayacağım. Tamam. Uzağın böyle bakınca uzağı göremiyorsun. Bulanık görüyorsunuz. O hastalığın adı ne? Ya da bu hastalığı yaşayanlar <laughs> ne denir? Uzağı göremiyorsunuz, yakını değil. Uzak bozuk. <gülüyor> <gülüyor> Okunuyor mu böyle sıra, sıra dokunma falan? her şey çok o kadar net ki. Ben söyleyeyim mi? <laughs> bir mi? Gösterelim mi? mi? Allah. Im. Yazdı mı beyaz adayınız? Hadi çevirin <laughs> <Al> bakalım. Son <laughs> cevapları görelim. Yok. Sakatlamadan 15. soruya gelirsek. Kocaman Abi, bir Beyaz beyazalı ailesine. sana <laughs> da <laughs> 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 Son soruda doğru cevabı verdiniz. En azından e, Galip. almak istiyoruz. <laughs> Al hesabı. Gülmek için buradayız ya olup böyle şey. Evet gerçekten. İki ailemize de çok teşekkür ediyorum. Biz de teşekkür e, ederiz. Edin edin. Gerçekten harikaydınız. Enerjiniz çok güzeldi. İnşallah. bir ömür boyu hep böyle gülersiniz, hep böyle mutlu olursunuz. Tamam. Ne yazıyor? İnşallah. Seni çok seviyorum. Sana kurban olurum ben ya. Teşekkür ederim. <laughs> evet. çok iyi Bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere Hayır inşallah. İyi akşamlar. Hayırlı akşamlar İyi akşamlar. Beyazal ve İrtem ailelerinin yarışmasında kazanan İrtem ailesi oldu. Gerçekten son zamanlarda herhalde yaşadığımız, geçirdiğimiz en eğlenceli, en hareketli yarışmalardan biri oldu. İnşallah ailelerimiz de en az bizim kadar ve izlerken sizin olduğu gibi keyif almıştır, mutlu olmuştur. Çünkü biz Çekmeköy Belediyesi olarak bu zor günlerde, sıkıntılı günlerde evlerde oturduğumuz günlerde sizlerin mutlu olması, eğlenmesi ve moralinizin biraz da olsa artması için elimizden geleni yapıyoruz. Onun için buradayız, onun için Ailen Bilir var. Ve siz de bu heyecana, bu eğlenceye katılmak istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Çekmeköy Belter'e giriyorsunuz, Ailen Bilir formunu dolduruyorsunuz, biz sizi arıyoruz. Ondan sonra burada buluşuyoruz, Web TV ekranlarında buluşup Ailen de kıyasıya bir yarışın içine giriyoruz. Programımızın sonuna geldik. Hülya Polat'a da teşekkür edelim. Çok değerli, çok kıymetli bir sanatçımız bize zaman ayırdı bizi kırmadı ve bu yarışmada bizlerle beraber oldu. Yepyeni ailem bilir bölümleriyle yeniden karşınızda olabilmek dileğiyle mutlu akşamlar hoşçakalın.